Dizinin başrolü Joel Miller, kızı Sarah'la birlikte Teksas'ta yaşamaktadır. Dizinin ilk sahnesi iki bin üç yılında Joel ve Sarah'nın evinde açılıyor. Joel'un bir de kardeşi gibi gördüğü Tommy vardır ailede. Sarah okula, Joel ve Tommy işe giderler. Okul dönüşü Sarah, babasının saatini tamir ettirmek için bir saatçiye gider. O gün Joel'un doğum günüdür ve Sarah babasına hediye vermek için saati tamir ettirir. Ancak saatçinin garip tavırlı karısı tarafından apar topar dükkandan çıkmak zorunda kalır. Yan komşularının yaşlı bir hastası vardır. Sarah komşularına sık sık yardım ediyordur. Fakat o gün kadının garip kasılmalarına anlam veremez ve hastalığını fark edemez. O gece Sarah babasına sürpriz yaparak tamir ettirdiği saati hediye eder. Baba kız birlikte vakit geçirir. Gece yarısı Joel'a Tommy'den bir telefon gelir ve Joel onun yanına gider. Evde tek olan Sarah patlama sesiyle uyanır. Televizyonu açtığında ulusal bir uyarı geçildiğini fark eder. Komşularına gittiğinde yaşlı kadının bakıcısını yediğini görür. Kadın bir tür mantar enfeksiyonu geçirmiş ve başkalaşmıştır. İnsan gibi değildir artık. Korkuyla kaçmaya başlayan Sarah'nın yardımına Joel ve Tommy yetişir. Yaşlı kadını indirip Sarah'ı kurtarırlar. Şehirde büyük bir kaos ortamı oluşmuştur. İnsanlar korkuyla oradan oraya kaçışırken enfekte insanlar da onları peşlemektedir. Kamyonetleri bir kaza sonucu devrilir. Yürüyerek kaçmaya çalışırlarken Tommy'den ayrılırlar. Bileği sakatlanmış olan kızını kucaklayan Joel, enfektelerden kaçmaya çalışırken bir asker tarafından yakalanır. Onlara silahını doğrultan askerden yardım isterler. Ancak asker ateş açar. Yere düşüp tam ölecekleri sırada Tommy yetişip askeri indirir. Joel yere baktığında Sarah'nın vurulduğunu görür. Kızı Joel'un kolları arasında hayatını kaybetmiştir. iki bin yirmi üç yılında, yani bu olaylardan yirmi yıl sonra her şey değişmiştir. Şehirler tedavisi olmayan cordyseps mantarı virüsüne yenik düşmüştür. Hala hayatta olanlar yeni yerleşim yerleri kurmuştur. Hayatta kalan insanların çoğu Fedra olarak bilinen bir otorite altında yaşamaktadır. Fedra şehirlerde karantina bölgeleri oluşturarak yönetimi elinde tutar. Fedra'nın sert otoritesine karşı koymaya çalışan grup ise ateş böcekleridir. Boston'daki karantina bölgesinde Joel hem Fedra işlerinde çalışır hem de kaçakçılık yapmaktadır. En son yirmi yıl önce kızının ölümüyle gördüğümüz Joel, umursamaz ve travmatik bir adam haline gelmiştir. Tommy ile haftalar önce ayrılmışlardır. Tommy ateş böceklerine katılmak için onun yanından uzaklaşmıştır. Joel'un arkadaşı Tess, bir akü satın alarak Tommy'yi aramaya gitmek isteyen Joel'a yardım etmeye çalışır. Ancak dolandırılmıştır. Joel ve Tess dolandırıcının peşine düşer. Fakat adam ateş böcekleri tarafından öldürülmüştür. Ateş böceklerinin lideri olan Marlyn ile karşılaşırlar.
Marlyn yanında bulunan küçük bir kızı ateş böcekleri kampına ulaştırırlarsa aküyü alacaklarını söyler. Bu kız Ellie'dir. Joel ve Tess bu teklifi kabul eder ve gece vakti karantina bölgesinden ayrılırlar. Kaçmayı başardıkları an devriye gezen bir Fedra askeri tarafından yakalanırlar. Asker onlara silah doğrulttuğunda Joel bu manzarayı önceden yaşadığını anımsar. Ellie küçük bir kızdır ve Joel yirmi yıl önce de kendi kızına silah doğrultan bir asker görmüştür. Travmalarıyla boğuşan Joel askeri yumruklayarak öldürür. Bu esnada Tess, askerin enfeksiyon kontrol cihazını eline alır ve Ellie'nin enfekte olduğunu görür. Ancak Ellie haftalar önce ısırılmıştır. Hala insandır. Bağışıklığı olduğunu iddia eden Ellie ile ne yapacaklarını bilmeyen Tess ve Joel yasak bölgeye doğru ilerlemeye devam eder. Diğer sahnede salgının nasıl başladığını görürüz. iki bin üç yılında Endonezya'da bir un fabrikasında bir kadın mantar enfeksiyonuna yakalanmıştır. İnsanlara bulaşamayacağı bilinen bu mantarın sonuçları profesörü dehşete düşürür. Profesör, cordyseps mantarı için tedavi bulmak isteyen yetkililere tedavisinin olmadığını, insanlığı kurtarmak için tüm şehrin bombalanması gerektiğini bildirir. Flashback sahnesi biter ve Ellie uyanır. Joel başında nöbet tutmuştur. Çünkü enfekte olan Ellie'nin insanlığını kaybedip onlara saldırmasından çekinir. Burada Ellie sorguya çekilir. Ateş böceklerinin bir araştırma üssü olduğunu ve tedavi bulmak için bağışıklığı olan Ellie'nin oraya gitmesi gerektiğini öğreniriz. Joel anlatılanlara inanmaz ve geri dönmeleri gerektiğini söyler. Tess ise teslimatı tamamlamakta diretir. Joel pek hoşnut olmasa da Ellie'yi gerekli yere ulaştırmaya devam ederler. Ellie ilk kez karantina bölgesi dışına çıkıyordur. Bu sebeple ne kadar kötü ve tehlikeli yerlerde yola devam etseler de Ellie mutludur. Terk edilmiş ve mantarın her yere yayıldığı bir müzeden geçmek zorunda kalırlar. İçeride bir clicker'ın dehşet verici sesiyle irkilirler. Takırdayan. Takırdayanların gözleri tamamen mantarla kaplandığı için görüleri kaybolmuştur. Fakat işitme duyuları bir o kadar da keskinleşmiştir. Grup ses çıkarmadan yanlarından geçmekte olan takırdayana bakar. Bu takırdayana bir tane daha eklenir ve grup saldırıya uğrar. Joel çatlak eline rağmen takırdayanları öldürmeyi başarır. Grup müzeden geçerek ateş böcekleri teslimat noktasına ulaşır. Ancak tüm ateş böceklerinin öldüğünü görürler. Ne yapılması gerektiğini tartışırlarken Tess bir gerçeği ortaya döker. Müzede bir takırdayan tarafından ısırılmıştır ve fazla vakti kalmamıştır. Joel'dan Ellie'yi araştırma merkezine götürmesini ister. Joel bunu kabul etmek istemese de Tess son arzusunun tedavinin bulunması için uğraşılması gerektiği olduğunu söyler. Bir sürü enfekte oraya doğru gelmektedir. Tess kendini feda eder. Joel ve Ellie oradan uzaklaşıp araştırma merkezine doğru yola çıkar. Yolda ilerlerken Tess'in yarattığı patlamayı görürler.
Yolculuk boyunca tartışan ikili arada ufak ufak sohbet eder. Joel Ellie'ye salgının nasıl başladığını anlatır. Cordyceps mantarı gıdaya bulaşmıştır ve çok kısa bir zamanda milyonlarca insan yediklerinden dolayı enfekte olmuştur. Tekrardan iki bin üçe dönüş yapılan bir flashback'te Bill'i görürüz. Kasabasında saklanan Bill, yetkililerin herkesi toplayıp kasabayı boşaltmasını gizlice izler. Kasabada tek başına kalınca çevresini güven altına almak için tuzaklar kurar ve orada tek başına yaşamaya devam eder. Yıllar sonra Frank isimli biri Bill'in tuzaklarından birine yakalanır. O andan sonra ikili birlikte yaşamaya başlar. Joel ve Tess kaçakçılık yaparken ikiliyle tanışmış ve iş yapmışlardır. Frank ölümcül bir hastalığa yakalanmıştır. Bill'den onu öldürüp acılarına son vermesini ister. Bill ise onsuz yaşayamayacağını düşünür ve onunla birlikte ölmek ister. Bill ve Frank birlikte yan yana ölmüşlerdir. Joel yardım istemek için Bill'in evine gelmiştir. Bill bir not bırakıp sahip olduğu her şeyin Joel'a teslim edilmesini ister. Tess'in fedakarlığının boşa gitmesine gönlü razı gelmeyen Joel, Bill'in arabasını alarak Tommy'yi bulmaya karar verir. Ellie burada bir silah bulur ve gizlice çantasına saklar. Daha sonra ikili Tommy'yi bulmak için yola koyulur. Bu uzun yolculuk Joel ve Ellie'nin bağlarının atılmasına yardımcı olur. Fakat Joel, Ellie de kızını gördüğü için ondan kaçmaya çalışır. Kansas'a ulaştıklarında karantina bölgesi düşmüştür. İsyancılar onlara saldırır ve kaza yaparlar. İsyancılardan biri Joel'un üzerine çıkar. Onu öldürmeye çalışır. Gizlediği silahı çıkartan Ellie adamı vurur ve Joel'u kurtarır. Ellie ilk kez birini vurmuştur. Bu olaydan sonra kırılma yaşar. Kaza yaptıkları için yaya olarak yollarına devam etmeleri ve isyancı şehrinden kaçmaları gerekiyordur. İsyancılar cesedi bulduklarında her yerde onları aramaya koyulurlar. İkili yüksek bir yere çıkar ve sabaha kadar dinlenmek ister. Joel, Ellie'ye silah eğitimi verir. Ancak onlar uyurken yanlarına sokulan iki kişi tarafından başlarına silah dayanmış şekilde uyanırlar. Devamında yine bir flashback sahnesiyle bu ikiliyi tanımaya başlarız. Henry ve sağır kardeşi Sam. İsyancılar şehri aldıktan sonra saklanmak zorunda kalmışlardır. Henry kardeşini koruyabilmek için Fedra ile işbirliği yapmıştır. Bu sebeple isyancıların başı Caitlyn onun peşindedir. Henry, Joel ve Ellie'yi isyancılarla çatışmada görmüştür. Joel'un sağlam biri olduğunu anlayınca yanlarına gelmiştir. Yani kafalarına silah dayanarak uyanan Joel ve Ellie aslında işbirliği için böyle uyandırılmışlardır. Henry şehri bilmektedir. Joel onları korurken Henry onları şehirden çıkarmaya çalışacaktır. Joel da en az onlar kadar çaresizdir. Bu sebeple teklifi kabul eder. Kaçış esnasında terk edilmiş bir sığınağa rastlarlar. Ellie ve Sam bağ kurup arkadaş olurlar. Henry de Joel'a içini döker. Caitlin'in kardeşini Fedra'ya teslim etmiştir. Bunun pişmanlığını duyar. Yollarına devam ederken bir gözcünün pususuna düşerler. Gözcüyü halletseler bile Caitlin'e çoktan haber gitmiştir. Ekip büyük bir çatışmanın içinde bulur kendini.
Bu esnada yerin altında bir patlama yaşanır ve çöken yerden bir sürü enfekte yaratık insanlara saldırmaya başlar. İsyancılar enfekte yaratıklarla mücadele etmeye çalışırken bizim ekip oradan sıvışmayı başarır. Ekip güvenli bir evde dinlenmeye çekildiğinde Sam Ellie'ye ısırıldığını söyler. Ellie çılgına dönmüş şekilde elini kesip kanını Sam'in yarasına sürer. Kimseye bir şey çaktırmadan düzelmesini umarak sabahı bekler. Ellie sabah Sam'e dokunduğunda artık Sam'in yerinde bir yaratık olduğunu fark eder. Sam ona saldırır. Joel silahını çekip Sam'i vurmak ister. Ancak Henry kardeşine karşılık silahını Joel'a doğrultur. Saniyeler içerisinde gerçekleşen bu olayın sonucunda Henry kardeşi Sam'i öldürerek Ellie'yi kurtarır. Kardeşinin kaybına dayanamayan Henry daha sonrasında kendi kafasına sıkar. Joel ve Ellie bu kayıplardan çok etkilenir. Ellie'nin bağ kurabildiği nadir insanlardan biri onu ısırmaya çalışmıştır. Kardeşleri gömüp yollarına devam ederler. üç ay geçmiştir. Kar kendini göstermiş, hala yolları bitmemiştir. Yolda karşılaştıkları insanlardan batıya gitmemeleri gerektiğinin uyarısını almışlardır. Ancak Tommy ve Ateş Böcekleri kampı batıdadır. Karın ortasında yolculuklarına devam ederken atlı birlikler tarafından bulunup bir kasabaya götürülürler. Jacksonville adlı bu yere ulaştıklarında Tommy oradadır. Joel ve Tommy hasret gidermeye başlar. Tommy ateş böceklerinden ayrılmıştır ve bir kadınla evlenmiştir. Bu kadın Jacksonville'in yöneticilerinden biridir. Tommy, Joel'la birlikte Ellie'yi ateş böceklerine götürmeyi kabul etmez. Karısı Maria hamiledir ve onun yanında kalmak istediğini söyler. Maria Ellie ile ilgilenir. Evde Joel'un kızı Sarah'ın adı yazılıdır. Maria, Joel'un geçmişini Ellie'ye anlatır. Joel hakkında negatif konuşarak onu uyarır. Joel uzun uğraşlar sonucu Ellie için Tommy'den yardım almayı başarır. Ellie bu konuşmayı dinlemiştir. Joel'un ona karşı iyi davranıp daha sonra terk edeceğinden korktuğundan bahseder. Sabah olunca Joel ve Ellie yola çıkar. Ancak Tommy'yi yanına almaktan vazgeçer. Ondan aldığı yardımlarla birlikte yola koyulur. Uzun bir yolculuk sonucu ateş böcekleri üstüne vardıklarında yine elleri boş kalır. Ateş böcekleri orayı da terk etmiştir. Nereye taşındıkları haritada gösterilmektedir. Yolda bir saldırıya uğrarlar ve Joel yaralanır. Yarı baygın bir şekilde yatan Joel, Ellie'nin onu bırakıp Tommy'den yardım istemesi gerektiğini söyler. Fakat Ellie pek oralı olmaz. Bu sırada Ellie daha önce kaybettiği arkadaşını hatırlar. Kendine gelince evi talan eder. Joel için iğne iplik bulur. Vakit ilerledikçe Joel'un yarası daha da kötüleşmiş, yemekleri bitmiştir. Yemek bulmak adına dışarı çıkan Ellie bir geyik vurur ama geyik kaçmayı başarır. Yakınlardaki bir grupta yaşayan iki kişi Ellie'nin vurduğu geyiği bulur.
O sırada Ellie de oraya gelir ve adamlara silahını doğrultur. Ellie'ye geyik karşılığında penisilin teklif ederler. Ellie bunu kabul eder. Ancak bu adamlar Ellie ve Joel'u arıyordur. Ellie'nin izini sürmeye başlarlar. Joel'un yarası günden güne iyileşmeye başlar. Birkaç gün sonra yerleri deşifre olur. Ellie kapılarında duran adamlara karşı koymaya çalışsa da onlar tarafından esir alınır. Onu kamplarına götürüp Joel'u bulmak için adam gönderirler. Günlerdir uyuyan Joel o sırada kendine gelir ve içeri giren adamlardan birini öldürüp diğer adamları esir alır. Ellie'yi kaçıran bu ekip yamyamdır. Fakat Ellie'yi öldürmek istemezler. Potansiyelini görüp gruba katkı sağlamasını isterler. Ellie'nin tutulduğu yeri öğrenen Joel oraya doğru yönelir. Ellie'nin agresif tavırları adamları kışkırtır. Onu öldürmeye çalışırlarken Ellie liderlerini ısırır. Adamın artık hastalık kaptığını söyleyen Ellie, o şok anında satırı kapıp diğer adamın boynuna saplayıp kaçmaya çalışır. Restoranda kapana kısılan Ellie için travmatik anlar başlamıştır. Peşindeki adamlar dakikalarca süren bir köşe kapmaca oynarlar. En sonunda adam tam Ellie'yi öldürecekken bıçağı yerden alan Ellie adama defalarca saplar. Kendini kaybetmiştir. Binadan çıktığında Joel onu bulur ve uzaklaştırır. iki bin dokuz yılına geri döndüğümüz bir sahnede hamile bir kadının enfekte bir yaratıkla mücadelesini izleriz. Kadın doğum yaparken ısırılır fakat yaratığı da öldürmeyi başarır. Bu kadının adı Anna'dır. Bebeğin adı ise Ellie. Marly'nin yakın arkadaşı Anna, ölmeden önce kızını dünyaya getirmiş ve Marly'ne emanet etmiştir. iki bin yirmi üçe döndüğümüzde Joel ve Ellie ateş böceklerinin kampına bir kez daha ulaşmayı başarır. Burada ateş böcekleri onları esir alır. Marlyn aşı bulmak adına Ellie'nin bir beyin ameliyatına alınacağını ve bu ameliyat sonucunda öleceğini açıklar. Ellie ameliyata girmiştir. Fakat Joel bunu reddeder. Bütün vahşiliği ve travmalarıyla ateş böceklerini bir bir öldürmeye başlar. En sonunda ameliyathaneye ulaşır. Burada da doktoru öldürür. Bunu sakın unutmayın. Ellie'yi kucaklar ve oradan çıkarır. Önlerini Marlyn keser. Ellie'nin buna kendi rızasının olduğunu söyler. Ancak Joel bir kere delirmiştir. yirmi yıl önce kızını kaybeden bir babanın yirmi yıl sonra kurduğu ilk bağı kaybetmeye niyeti yoktur. Marly'ni de öldürüp yoluna devam eder. Ellie uyandığında Joel ona yalan söyleyerek artık ateş böceklerinin aşı umutlarının bittiğinden ve başka bağışıklığı olan insanların olduğundan bahseder. Ellie buna başta inanmasa da Joel'a inanmak zorunda kalır. Daha sonra Ellie, Joel'a her şeyin doğru olup olmadığını sorar. Joel bütün ciddiyetiyle yalan söyleyerek ona doğru olduğunu söyler. Böylece ikili Jacksonville'in yolunu tutar.